İzninizle ben bir içki alıp geliyorum.
Tamam efendim.
Bu arada tebrik ederim Necip Bey.
Ne için?
En sonunda imzalar atılmış.
Siz nereden biliyorsunuz?
Reyhan nikah şahidi benim kuzenimdi. Gizli mi kalması gerekiyordu? Pot kırdım galiba.
Reyhan mı?
Reyhan'la Okan. Yoksa siz de mi bilmiyordunuz?
Biliyordum. Ama dediğiniz gibi gizli kalması gereken bir mesele. Kimseyle paylaşmazsanız sevinirim.
Tabii. Ben izninizle gideyim.
Ben kaçıyorum baba. Çocukları çok yalnız bıraktım evde. Hem yarın duruşma da var.
Tamam oğlum, biz de fazla kalmayız.
Peki.
Ha Çınar, Reyhan ne zaman geliyor biliyor musun?
Bu gece dönüyormuş. Mesaj atmış bana.
Tamam evladım, evde görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler Çınar.
Bence orta sahaya alınan en iyi oyuncuydu Fenerbahçe için.
Çok haklısınız Azra Hanım.
Futbolla ilgili yorumlarınız da borsa tahminleriniz kadar etkili.
İzninizle beyler, ben bir double malt scotch alacağım.
Evde ne kadar bavul varsa doldur Mürvet. Hepsini topla. Geldiğimde antrede göreceğim.
Tamam beyim.
Merhaba Necip Bey.
Hanım'ı siz nereden tanıyorsunuz?
Eski bir arkadaşım tanıştırmıştı. Uzun zamandır Avrupa'daydı. Yeni geldiğini duydum. Gelir gelmez de cemiyette boy göstermeye başladı. Tabii siz uzun zamandır aramıza katılamadığınız için görmemişsinizdir.
Anlıyorum.
Erkekler böyle şeylerden anlamaz şekerim. Gel ben sana dedikoduları anlatayım.
İzninizle ben de Necip Bey'i bulayım.
Hay hay. Merakla dinliyorum sizi Valide Hanım.
Karun kadar zengin Yunanlı bir armatörün metresiymiş bu kız. Ay duyduk ki adam öldükten sonra bütün mirasını buna bırakmış.
Öyle mi? Bu parçayı bana ayırır mısınız lütfen? Satışa koymayın.
Tabii ki. Hay hay. Çok zevklisiniz.
Teşekkür ederim.
O nedir Zümrüt Hanım?
Müzayededen aldım.
Çok beğendiniz galiba.
Çok. Aa, merhaba. Azra Hanım'la buluşacaktım ama henüz odasından inmedi galiba.
Azra Doğan mı hanımefendi?
Evet.
Kendisi restoranda efendim.
Teşekkür ederim.
Akif Bey saçmalıyorsunuz.
Ben artık sözünüze itimat etmiyorum Azra Hanım.
Kaçmıyorum ya bir yere. Borcum borç. En kısa sürede ödeyeceğim.
Akif'ciğim.
Zümrüt Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Yanlış bir zamanda geldiğimin farkındayım ama Azra'cığımı görünce dayanamadım. Nasılsın şekerim? Ah, bir sorun mu var yoksa?
Evet Zümrüt Hanım, aramızda bir borç meselesi var da onu çözmeye çalışıyoruz.
Ah, böyle küçük şeyler için birbirinizin canını sıkmaya değmez değil mi? Ne gerekiyorsa yaparız. Çünkü Azra benim için çok değerli bir dosttur.
Zümrüt Hanım, bu kadar yakın olduğunuzu bilseydim.
Önemli değil Akif'ciğim. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Niye böyle bir şey yaptınız ki?
Akıllısın, güzelsin de. Ama bu çakallarla nasıl baş edeceğini bilmiyorsun henüz. Hakkında bir araştırma yaptım. İyi bir referansa sahipsin bizim cemiyette. Bu kadar takdir edilmiş biriyle çalışmak çok hoşuma gidecek.
Ne işinden bahsediyorsunuz siz? Ayrıca sizinle çalışacağımdan nasıl bu kadar emin olabilirsiniz ki?
Bana borcum var.
Çekten bahsediyorsanız bunu yapmanızı ben istemedim. Üstelik satılık da değilim.
Ama karşı da koymadın. Eğer satılık olmasaydın izin vermezdin değil mi? Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.